Efendim herkese merhabalar. yirmi dokuz Nisan Salı günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Ee, İmamoğlu soruşturmasında bence çok önemli bir gelişme var. Şimdi bunu böyle davulla zurnayla duyurmadılar ama dünden beri edindiğim bilgiler e, işin ne kadar tehlikeli bir yere gittiğini gösteriyor. Şimdi Akın Gürlek, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının kontrolünde olan bir hesap var. Son T V. Bu Son T V hesabında e, hatta hesabın e, açıklama kısmında Adalet Bakanlığı, H S K, Yargıtay, Danıştay, Anayasa, Mülkiye, Emniyet, Kulis Haberleri diye bir şey e, geçiyor. yirmi iki Mayıs'ta, Ekim, Ekim iki bin on bir'de e, katıldı diyor. Fakat şu anda bu özel haberlerin kaynağı e, hesabı çok önemli şeyler söylemeye başladı. E, şimdi önemli şeyler derken muazzam bir manipülasyon ve içeriden bilgi. Özel olarak İmamoğlu ile ilgili e, Akın Gürlek'in oluşturduğu bir yapı ortaya çıktı. Bu yapı ne? Onu söyleyeyim. Bir kere doğrudan e, soruşturmayla ilgili, yani yürümeyen soruşturmayla ilgili, bakın altını çiziyorum, yürümeyen soruşturmayla ilgili e, bir takım bilgileri, belgeleri basına servis ediyorlar. İşte otel görüntüleri, yok bilmem ne. Hani somut bilgi yok diyoruz ya. Fakat e, burada yazılana göre diyorlar ki Akın Gürlek şunu söylüyor aslında bu, bu operasyonu bunun üzerinden yaparken, ya ben aslında bu operasyonu yapacaktım. Bu operasyonla ilgili elimizde yeteri kadar bilgi, belge vardı. Fakat deliller karartılıyor. Birileri Ekrem İmamoğlu'na benim yapacağım soruşturmayla ilgili içeriden, yani adliyeden veya emniyetten bilgi sızdırıyor diyor. Bakın çok önemli. Ve dönüp diyor ki öyle bir yapıyla karşı karşıyayız ki mesela artık bir e, bir hani para finansla ilgili şey geçtik, yolsuzluğu geçtik. Bu devlet içinde paralel bir yapılanmadır. Yani FETÖ gibi bir tehditle karşı karşıya Türkiye diyor. Bakar mısınız yani işin geldiği noktaya? Yani çok önemli bir şey söylüyorum. Soruşturmayı, yani Cumhuriyet Başsavcısından bahsediyoruz. Açık açık diyor ki onlarca farklı bilgi belge var burada. E, atıyorum okuyayım bir tane. Le, Le Meridien Otel'de işte İmamoğlu'nun mesela Cem Küçük'e bunu sızdırıyor. İşte Fuat Uğur'a sızdırıyor. Belli bir takım hesaplar var, onlara sızdırıyor. Bunlar çıkıyor ekranlarda sabah ve akşam bu bilgiler üzerinden konuşuyorlar. Diyorlar ki işte Le Meridien Otel'in beş yıldızlı otelin penthouse'unda yirmi sekiz kez aynı ziyaretçiyle buluştu. Allah Allah, ulan ne oluyor? Kim bu? Şimdi bakıyorsun bir de bunun hani Suyu vardır ya, bir de suyunun suyu vardır. Bir de böyle çakallar var etrafta. Buradan nemalanmaya çalışan, reyting ve tıklama almaya çalışan Tamar Tanrıyar. Can Tanrıyar'ın karısı. Yani e, üstü, üstüme iyilik sağlık ya. Öyle felaket bir şey. E, abi kadın bir gazeteci gibi. Biraz da hani Seyhan Soylu tarzı da var. E, aynı o şekilde. Ben neler biliyorum. İmamoğlu aslında hani e, gizli ilişkileri var. Kimlerle görüştüğünü biliyorum. Her şey bende falan şeklinde. Hani tıklama almaya çalışıyor. Ne üç tane daha tıklama alsa üç kuruş fazla para kazanacak bilmem ne. Yani ama daha önemlisi güç devşirmek, iktidara yakın durmak. Paradan da geçtim. Fakat bu son T V'de işte Beşiktaş'ta ikinci gizli otel. yetmiş milyonluk zırhlı Maybach'ı hangi iş adamı aldı? İşte bilmem ne şirketi, otomotiv şirketi Akın Gürlek oraya soruşturma başlattı. on sekizinci kattaki görüşmede, ha burada sanki iş adamı paraya çıktık, hani sanki bir seks ilişkisi var. Onu söylemeye, ima etmeye çalışıyorlar. Bir yandan böyle bir e, savcılık mı, öyle bir para var ki savcılık katında, yani terör katında Çağlayan'da bir takım adamlar var. İmamoğlu bunları ele geçirmiş. Adliyede bir takım adamlar var. Bakanlıkta bir takım adamlar var. Geleceğin Cumhurbaşkanı olduğu için bunlar hani iki tarafa da oynuyorlar. Tehdit çok büyük Sayın Cumhurbaşkanım. Resmen işi buraya getirdiler. Yani kardeşim ya geçtik artık, bakın çok başka bir şey söylüyorum. Yani e, hukukun hangi maddesine uygun, hangi maddesine uygun değil. Delillerin toplanma süreci hukuki mi? Yani idari hukuku ve e, yani biliyorsunuz idari hukuku, ceza hukuku. Bir de usul hukuku var. Usul hukuku açısından burada hata var bile diyemiyorum. Çünkü ortada bir hukuk yok artık. Bir çete, bakın altını çizerek söylüyorum. Bir çete ele geçirmiş vaziyette ve bu bir tane çeteden bahsetmiyoruz. Çeteler savaşından bahsediyoruz. Nerede? Devletin içinde. Devlet derken hangi devleti kastediyorum? Parti devletini. AK Parti parti devleti çeteler savaşına dönmüş vaziyette. Nereden biliyoruz? Başsavcının bir hesabı açıp bunu yönetmesinden anlıyoruz. Yani diyebilirsiniz ki kardeşim Akın Gürlek'in olduğunu nereden biliyorsunuz? Yani o mahkemede adamın söylediği gibi sayın hakim bizim orada bilmem ne bilmem ne derler der gibi. Yani atma bizus. Burada bakınca anlıyorsun. Bu bilgileri MASAK uzman yardımcısı skandalı. Bakın şimdi İmamoğlu ve H D P'li Azat Barış hakkında hazırlanan gizli MASAK raporuna sadece bir uzman imza attı. Tecrübe, tecrübeli MASAK uzmanları niye imza atmadı? Kent uzlaşısında para trafiği mi gizleniyor? MASAK Başkanı Hasan Kaymak'a sorular.
Bu rapora neden yalnızca bir uzman yardımcısı imza attı? MASAK uzmanları İmamoğlu operasyonundan neden uzak durdu? H D P'li Azat Barış'ın para trafiği neden yorumlanmadı? <laughs> Ya e, resmen yani dosya yürümüyor ya, adam internet sitesine giriyorsunuz, bütün belgeler, yani adam belgeyi almış, ilgili MASAK Başkanı'nın fotoğrafı, bütün o gizli yazışmalar ve uyarılar, yani <clears throat> hani haber falan değil, resmen tetikçi site kurmuş herifler. Adam diyor ki devletin en kritik mali, mali analiz kurumu olan MASAK'ın böylesi bir büyük soruşturmayı kurumsal ciddiyetle değil de ismi gizlenmiş bir yardımcı eliyle geçiştirmesi yalnızca bir kurumsal eksiklik değil, aynı zamanda bir yönetim zafiyeti olarak da kayıtlara geçmiştir. MASAK Başkanı Hasan Kaymak bu skandalın arkasında duracak mı yoksa susacak mı? <laughs> Bak abi inanılmaz. Adamlar resmen devlet içinde savaş çıkmış. Bitmiş ya, bitmiş yani resmi bizim bildiğimiz devlet ciddiyeti, devlet adabı. Hani <laughs> adamlar öyle bir savaş var ki internet üzerinden, Twitter üzerinden bir de bakıyorum. Bu yapılan haberleri öyle bir ağ kurmuşlar ki ya inanılır gibi değil. Böyle bir ağ kurmuşlar ki mesela televizyon ekranında Rasim Ozan Kütahyalı, Cem Küçük, Fuat Uğur, işte bir sürü isim bunlar götürecekler. Bunlar bilmem kime yakın. Adam diyor ki resmen şunu söylüyor. Ya diyor savcılardan bilgi geliyor. Bunu yayında söylüyor Cem Küçük. Savcılardan bilgi geliyor bana diyor. Abi bir tane savcı da adamı kenara çekip kardeş hayırdır bir savcı kalkıp da bilgi vermez. Veremez. Siz gördünüz mü böyle bir şey? Yani Adalet Bakanı açıklama yapar. Ama bir savcı, bir hakim nerede görülmüş? Türkiye'de nerede görülmüş bir hakim savcının çıkacak emekli olmadan daha açıklama yapacak. Gazeteciyle temasa geçecek. Sadece ifadeni almak için seninle görüşür savcı. Ya gazeteci olarak gidersin, çayını içersin. Hani ama yazılmamak kaydıyla söyleyebilir. Ama yani böyle savcılar beni arıyor falan. O savcı ona fırça atar der. Kardeş bir dakika biz seninle sohbet ettik. Yani Akın Gürlek kalkıp da şunu demesi lazım. Bu Cem Küçük yani kimle konuşmuş, benimle konuşmadı falan. Hiç böyle bir şey yok. Adam orada susuyor, oturuyor. Adalet Bakanı yetkisinde bu arada. Yani ve Erdoğan'la doğrudan görüşüyor. Ve olan savaş neyse dönüp diyor ki, ben şunu söylemeye çalışıyor özetle.
<clears throat> İmamoğlu davası yürümüyor. İlerleyemiyoruz. Ve orada büyük bir sıkıntı var tepede. Çünkü şunu görüyor. Abi düzenli araştırma yaptırıyor bu adam. Düzenli araştırmada Kürt meselesi. Yani Öcalan'la ilgili yol haritası Bahçeli bastırıyor. Öcalan bugün de söylemiş. Bir an önce, hani bir an önce şu işi bitirin. Adam araştırma geliyor. Yani Erdoğan'ı tanımıyorsunuz galiba. Recep Tayyip Erdoğan düzenli olarak, yani siyasete girdiğinden beri araştırmalara bakar, kamuoyu nabzı tutar, onlarca farklı araştırma yapar, düzenli yaptırır, her konuda yaptırır ve ona göre pozisyon alır. Bir şey oldu mu hop bir dakika der. Bak benim bu lafı ettiniz, şöyle bir etkisi oldu diye fırçasını da atar. Bu İmamoğlu on dokuz Mart süreci büyük hasar verdi. Birileri ekranlarda turbun büyüğü, turbun büyüğü hala gazlıyor. İş öyle bir noktaya geldi ki geldiği noktada artık adam diyor ki kardeşim bu bir FETÖ yapılanması. İş bambaşka bir yere geldi bakın. Bir FETÖ yapılanmasıyla paralel devletle karşı karşıyayız diyorlar. Yani ha hakikaten öyle bir şey olur ki abi inanılmaz yani herifler hakikaten paralel devlet yapılanması. Neymiş efendim? FETÖ'den sonra FETÖ yapılı, paralel devlet yapılanması değil mi? E İmamoğlu'nun da arkasında Amerika var zaten. E bu büyükelçilere düştü kalktı, yattı kalktı neyse. Dolayısıyla yani biz operasyon yaptık, önünü kestik. Çok, çok ciddi bir yerdeyiz, ben size söyleyeyim. Yani bu, bu torbanın içine bu saatten sonra herkesi sokarlar. Bu arada çok enteresan, konuyla ilgili olduğu için söyleyeceğim. Abi İstanbul Büyükşehir Belediyesi operasyonunda ikinci dalgada reklam Kültür A Ş'nin reklam müdürü, müdür yardımcısı Hakan Karaköse. Nezarethanedeyken bir kişi yanına geliyor. Avukatı yanındayken tanımadığı bir kişi yanına geliyor. Ee, ve diyor ki adamı tanımıyorum. Ee, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş günü saat sıfır ikide nezarete, nezarethanede bulunduğum sırada, cezaevinde değil nezarethanede bulunduğum sırada kendisini daha önce tanımadığım ve görmediğim ve ismini Melih Mert olarak veren bir avukat görüşmeye geldi. Ve bu avukat bana dedi ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına geldim. Şu an etkin pişman, pişmanlıktan faydalanmanızı isteyebilirler. Bu aşamada böyle bir duruma gerek yok. Bunun üzerine ben herhangi bir örgüt üyesi değilim. Malumunuz medyada yansıyanlar ortada. Avukatlar alınıyor. Belediyenin avukatları alınıyor. Benim şahsi avukatım var. Onlarla devam, et, devam etmek istiyorum diyor. Ve bunu e, söyledikten sonra adam dönüp diyor ki sürüden ayrılanı kurt kapar. Birbirimizin ifadelerinden bilgimiz olması bize artı sağlar. Ben yarın sabahtan itibaren buradayım, sabaha kadar bir daha düşünün diyor ve gidiyor.
Avukatı yanında, özel avukatım Fahri Safa yanımdaydı. Ee, ve diyor ki bu konu beni çok rahatsız etti, dosyaya geçmesini istiyorum demiş. Şimdi bir yandan da bu da mide bulandırıcı. İmamoğlu'nun bir avukatı veya adamı neyse emniyette yanına geliyor ifade verecek olan bir çalışanın, Kültür A Ş çalışanının sürüden ayrılanı kurt kapar. Bakar mısınız? Eğer bu doğruysa bu, kim bu abi adam? Yani bu da mesela büyük bir skandal bence. Kim abi emniyette geliyor avukat diye sürüden ayrılanı kurt kapar. Yani sakın ola ki hani şey yapma, etkin pişmanlıktan yararlanma, zamanı değil hani falan filan bir uyarıyor. <laughs> Abi yani tencerede bin kara, benimki senden kara. Yani şimdi neden bunu söylüyorum? İmamoğlu'nun bir otele onlarca gidebileceği yer varken düzenli olarak Le Meridien Otel'e gitmesi, orada kameraları kapattırması, efendim jammer'dı bilmem neydi. Bunların hepsi mide bulandırıcı. Bir kere söyleyeyim. Yani bence mide bulandırıcı. Abi yani sen belediye başkanısın. Otelde görüşme yapabilirsin. Niye de, adeta ofis gibi orayı kullanıyorsun? Yani bugün oraya bir yazı yazmış Habertürk'te. Mutlaka okuyun. O kadar önemli bir yazı ki. Kardeşim çünkü tanıyoruz bizim mahalleden Murat Ongun. Şimdi bu mesela bu, bunları konuşunca yok efendim Murat Ongun'a çakıyor, yok Ekrem'e çakıyor. Abi doğruya doğru adamlara yapılan siyasi operasyon. Nereden biliyoruz? Somut delil yok. Bir tane somut delil çıkartamadınız. Herkes bekliyor. Yok. Ama dönüp baktığımda şunu da söylemek zorundasın. Kim bu adam? İfade vermeye giden bir adam emniyette gidiyor. Avukat diye tanıtan kendini. Muhtemelen de avukattır. Hani sürüden ayrılanı kurt kapar ha. İfade falan İmamoğlu aleyhine verme diyor. Bu çok önemli. Dönüyorum. O kameralar niye kapattırılıyor? Niye, niye jammer kullanıyorsun? Niye böyle bir takım ifadeler bilmem ne? Bunlar hepsi mide bulandırıcı. Oraya Eğin'in bugün yazdığı Murat Ongun portresinde de çok doğru bir şey söylüyor. O zaman da ben söylemiştim. iki bin on yedide daha önceki yıllarda gerçekten maddi sıkıntı çeken, bakın gerçekten maddi sıkıntı çeken, iş arayan, işte Soner'in aracılığıyla Beylikdüzü'nde bir işe başlayan, sonra bir şekilde benim de gördüğüm muazzam bir güç kirlenmesine giden, herkesi kendine düşman etmiş, Fatih Altaylı'yla davalık olmuş, telefonda bağırıştığı, ne yaptı bir sürü gazeteci olan bir adam. Ama yani çocuklarının küpelerine kadar, yani düşmanlık hukuku, karı, çocuğunun kumbarasına kadar, Soner bugün yazmış, doğruysa yani hakikaten düşman hukuku, başka bir şey değil. Abi ne işi yani kar, karısını niye aldılar? Şimdi karısının bakıyorum, iddia o ki karısının kurduğu şirkete bir sürü İ B B ile iş yapan firmadan para transferi olmuş.
Nerede? Belgesi, bilgisi olmuş. Yani ortada bakın somut hala bir şey görmedik. İki, ha görürsek de ben susacağım, diyeceğim ki evet abi herifler yemişler, götürmüşler. Ama mide bulandırıcı bir tarafı var. Yani Özgür Özel dün mesela ilk kez, ilk kez çıktı dedi ki yani eğer böyle giderse Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olur. Yani şeyde başbakan olur. İmamoğlu da başbakan olur en kötü. Parlamenter sisteme döneriz. İki ay sonra çıkar işinin başına döner. İlk kez. Tabii bunu şöyle yorumluyorlar. Hani İmamoğlu ile ilgili bir takım şeyler gelmeye başladı. Sıkıntı var. Dolayısıyla hani biz yavaş yavaş Mansur'a dönelim. Yani adamı çıkarmanın başka yolu yok zaten. Başka bir strateji mi oluşturuyorlar bilmiyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim. Geldiğimiz nokta son derece mide bulandırıcı. Ee, ama bir daha söylüyorum. Biz hukukun olduğu bir ülkede normal şartlarda herkes, herkesin yargılanabileceği, adil şekilde yargılanabileceği bir sistemde olmamız gerekiyor. Ama bugün kanaatimiz şu, oluşan kanaat, devlet, devleti ele geçiren bir yapı var. Ele geçiren diyorum. Ve bu yapı kendi içinde o kadar büyük bir pasta var ki paylaşılması gereken, boğazına kadar pisliğe batmış ve artık birbirleriyle savaşıyorlar. Ve savaşırken de bildik kalıpları kullanıyorlar. İşte FETÖ'cü, emperyalizmin uşağı, operasyon çekiyor, Amerika'nın adamı bilmem ne falan filan, böyle bir algı operasyonu çok ciddi ve aslında kendi kirli tarafını örtüyor. Yani şu son T V dediğiniz şeyi açmış bakıyorum. Abi yani hakikaten sözün bittiği yer. Net söylüyorum, sözün bittiği yer. Yani baksanıza abi, e, Yargıtay Başkanı Ömer Kerkez'den elli beş yeni üyeye veto. Veto. H S K'nın Eylül ayında seçmeyi planladığı elli beş yeni Yargıtay üyesi için kulisler hareketlenirken Kerkez toplu atamaya karşı çıktı. Vatandaşın beklediği adalet hızlansın diye Adalet Bakanlığı kararlı. Resmen operasyon kanalı. Yani operasyon için kurmuşlar ve yayınladığı yayın çizgisinden attığı tweetlerden anlıyoruz ki yani bu Akın Gürlek'in kontrolünde olan bir site belli ve diyor ki kardeşim çok büyük bir tehditle karşı karşıyayız. Karşımızda bir devlet içinde, devlet içinde yapılanma var. Ey Sayın Cumhurbaşkanım, çünkü kamuoyu oluşturuyor buradan. Birçok hesapta bunu ta, e, takip ediyor, haberleştiriyor. Dönüyor diyor ki efendim diyor yani FETÖ gibi bir paralel yapılanma gerçekleştirmiş İmamoğlu. Bu bir şey soruşturması değil artık. Bir yolsuzluk soruşturması değil. Yani terörü biliyorsunuz elimine ettiler. Tutuklama vermediler oradan.
Ama şimdi iş çok daha vahim bir yere doğru gidiyor. Yani Kürtlerle yapılan ittifak kent uzlaşısından da öte çok daha tehlikeli bir yere taşıdılar soruşturmayı. Son olarak kapatmadan Cevheri Güven denen şebeke bir konuşma yapayım. Çünkü şebeklik ediyor. Bir kere gazeteci falan değilsin. Gazetecilik lafını, gazetecilik kisvesi altında tetikçilik yapan bir adamsın. Senden gelen hiçbir belge, bilgi ve yorum bana göre e, biz, ben ve bizim gibi insanlar gazetecidir ve sonuna kadar bu ülke için ülkenin aktörlerini doğru yanlış eleştiririz. Günü gelir İmamoğlu'na da çakarım, dönerim Mansur'a da çakarım, dönerim Erdoğan'a da çakarım. Eğer yolsuzluk yapıyorsa, bu ülkenin aleyhine çalışıyorsa, varsa bilgisi belgesi, bunu kullanırım. Kamu adına bunu yaparım. Bu vatanı sevdiğim için yaparım. Ama sizin sicilinizde bu vatanı bölmek için hain bir çete olduğunuz tescilli, bilinen bir gerçek. Nasıl yuvalandığınız, nasıl örgütlendiniz bunu tartışacak bir taraf olduğunu zannetmiyorum. Amerika'nın güdümüne nasıl girdiğiniz, Fethullah Gülen denen adamın ta Erzurum'dan başlayarak bütün yolculuğu konusunda kitap yazmış bir insanım. İyi biliyorum, şahsen de iyi tanıyorum sizi. Dolayısıyla yani Ergenekon balyoz sürecinde nasıl delil ürettiğinizi, nasıl manipülasyon yaptığınızı gayet iyi biliyorum. E, fakat yoldaşınız, ortağınız, zamanındaki e, partneriniz, adını siz koyun, AK Parti o zaman da boğazına kadar pisliğe bulaşmıştı. Yani o ihaleler, onlar bunlar bir örgüt gibi çöktü Türkiye'ye. Ama o zaman siz beraberdiniz ve hiç sesiniz çıkmıyordu. Sonra bir şekilde Cumhuriyet'in o kurucu bekçilerine operasyonu çektiniz Amerika istediği için. Sonra yollar ayrıldı. on beş Temmuz'da da darbeyi yediniz. O yüzden sizden gelen bilgi, belge, yani ses kaydı her zaman rezervle, her zaman şüpheyle yaklaşırım, yaklaşıyorum, yaklaşacağım. Dolayısıyla başka bir gazeteci başka bir şekilde bir belgeye ulaştığında ve bu doğrulandığında haber, belgesi varsa, inandırıcıysa, kaynak doğruysa haber değeri taşır. Dolayısıyla niye haber yapmadım bilmem ne, benim neyi haber yapıp yapmadığım, e, maçamın neye yetip yetmediği benim kariyerimde, sicilimde yazılı. Dolayısıyla yani kendisine gazeteci diyerek belli bir kisvenin altına giren FETÖ artı tetikçilerle işim olmaz. Ee, daha da hani konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu arada kapatmadan bir önüme düştü. Nevra Bilen diye bir kadın e, Eşi tarafından üçüncü çocuğu olsun diye mi istiyor mu ne? E, milyonluk bir araba almış, kadın da şey paylaşmış, video paylaşmış. Şu videoyu bir göstereyim size.
Güzellikle geldim, abartmışım dozu. Şimdi düşmanları çatlatacak, veriyorum o çılgın pozu.
Dilan Polat yorum yapmış. Hayırlı olsun canım. İyi kokmuyorsun maşallah. Ülke öyle bir hale gelmiş ki yani e, kara para aklayanlar, bilmem Dilan Polatlar, Engin Polatlar, işte Nevra Bilen kimdir nedir inanın tanımıyorum, bilmiyorum, burada gördüm şu anda. Milyonluk Mercedesler gösteriyor ediyor falan. Nereden geldik biz buraya ya? Hakikaten biz buraya nasıl düştük ya? Yani hakikaten ülkenin haline bak ya. Nereye dokunsan pislik. Yani nereye dokunsan pislik, nereye dokunsan dert. Yani nasıl çıkacağız buradan bilmiyorum. Herkese iyi akşamlar efendim.